Hı?
Küçük başlı dede yok zaten.
Küçük başta var bir. Bir de onlar randımanı çalışamaz.
Evet.
Bak. Ground'da da randımanlı çalışamaz. Anladın mı?
Evet.
Neden? Ground az mineralli de çalışır. Ground iki. Ground birde çalışırsın. Çok rahat. Her yerde çalışırsın.
Lorenz X altı.
Ground üçte de çalışırsın. Bak mesela burada şey
Metal de olabilir.
Çok fazla metal var.
yani şey olabilir.
Şura temiz bak. Gel.
Ee, sen söyle.
Şura temiz mi?
Gazoz kapağı ya.
Şura şura bak. Ayar yapacaksan.
Şu anda bak toprağın her şeyinden etkileniyor. Anladın mı bu ayar?
Evet. Evet.
Bunu ayara sokman çok zordu.
Hedef. Hedef neydi Erhan Bey?
Çok zor.
Hedef yetmiş santimde küp içerisinde yüz beş tane para.
Hiç hiç ayar yapmadan kullanabilirsin ground ayarını.
Anladım.
Hiç sıfırlama yapmadan. Ama sağlıklı kullanamazsın. Her yere öter.
Hedeflerimiz.
Anladın mı?
Daha önceki videomuzda gösterdiğimiz hedefimiz.
Mesela şimdi öter o zaman. Ama neye öttüğünü anlayamazsın bak.
Anladım.
Şey yapmaz. Anlatabiliyor muyum?
Devamlı threshold sesi var.
Ee, Non Fe yazamaz.
Hı hı.
Yazamaz. Yani böyle bu şekilde de kullanılamaz ama onlar nasıl kullanıyor? Şaşırıyorum yani.
Belki şey olsun diye, e, ufak metal değişimi varsa onu da versin diye.
Şimdi bak Ground iki çok gürültülü.
Ayarları da göster.
Anlatabiliyor muyum? Çok aşırı gürültülü. Ses yeterli mi? Şimdi threshold sesi çok yüksek.
Yeterli.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Buna iki yapman önemli.
Threshold iki.
Bunda frekansı da dokuz veya beş. beş de yapabilirsin. Durumuna göre.
Hassas mı ayarlıyorum şu an?
Ee, normal, normal ayarlıyor şu an.
Tamam, ayrım yapacak şekilde.
Normal. Ha, normal ayarlıyor.
Evet, ayarları gördük.
Bir bakalım bir. Bak ne oldu? Biraz daha yüksek mineral toprağa göre şey yaptı.
Ses kesti.
Şu ayarlarını bir görebilir miyim?
Biraz daha e, ses kesmeye çalıştı.
Ha. Şu an ayarları, küp içindeki paraya bakacağız. yüz beş adet.
Parmağın burada olsun, ayar yaparsın yakın zoomlarda.
Tamam.
Şu an tamam.
Şimdi sıfırlama yapıyoruz, tamam mı?
Başta havaya kaldırıyorsun.
Hı.
İndiriyorsun.
Toprağı sıfırlıyoruz. Aynı senin makine gibi.
Aha, evet.
İyi olmuş yani.
Ayarlar bunlar. Tecrübeci, tecrübeli kullanıcılar için.
Evet. Şimdi buradaki kola kutusunun altı.
İlk baktığımız hedef.
Taban kısmı iki santim kalınlığında kola kutusunun alt tarafı.
altmış dört.
Aha. Bak buna
Değişken, değişken numaralar olacaktır.
tabii.
altmış, elli altı, elli sekiz. Bazen yetmiş beş diyor. Değerli diyor.
Etrafımızda değişik metaller de var. Burası biraz karışık bir ortam.
Yalnız e, büyük rakam değerli diyor. Bazen doksan dokuz diyor bak.
Evet.
Evet.
Yani
İçinde alüminyum bulunduğu için
Peki F Non F ne diyor? O ayrım yapabiliyor mu?
karışık, karışık.
Karışık diyor.
Ya bu böyle e, arazinin durumuna göre böyle yerlerde şüpheli davranmak zorundasın.
Bir F diyor. Anladım.
Anladın?
Hı hı.
Yani her yerde değil bu.
Şurada da yetmiş santimlik küp içerisinde yüz beş tane paramız var. Çok eski bir para değil ama yetmiş yılına ait paralar.
Şimdi bak ground, ground birde sadece görüyor, ayrım yapmıyor buna.
Başlığı alıyorsun değil mi aynı zamanda? Tamam. Evet. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ama ground ikide, ground birde.
Ground kaçta?
Ground birde.
Evet, görüyor fakat ayrım veremiyor.
Ha, ayrım ayrım veremiyor. Ground birde.
Rakam yapmıyor. Evet.
Ha. Bunu ground ikiye aldın mı numara çıkarabilir.
yetmiş.
Evet.
Ayrım ayrımda problem olabilir bak. Gene problem olabilir.
Evet. Peki en sağlıklı nasıl bunun biz rakam olarak alabiliriz?
Bu da en sağlıklı rakamı ground ikide alırsın.
Hı hı. Verirse.
Yani derin, derin ve ha, verirse.
Verirse. Hı hı.
Ground bir
Hı hı.
<clears throat> arazi çok zor. Çalışamıyorsan anlatabiliyor muyum?
Evet.
Onunla çalışırız. Ama şimdi ground ikiyi aldık.
Şu Grand ikiye aldı. Ayar göster.
Auto iki, filtre iki, ground iki. Zero tuşuna bassan yeterli.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Çünkü program değiştirmedik. Delay ile ground arasında değiştirmedik.
Hı hı.
Şimdi biraz daha ne oldu? Derinlik arttı, bar çıkıyor.
Daha sabit çalışmaya başladı.
Ha.
Daha güzel.
Eğer ki bu şekilde ayırmıyorsa, ayırmıyorsa, bar sonuna kadar çıktı, ayırmıyorsa tekrar ground sıfırlaması yapabilirsin.
Evet. Toprak ayarı.
Ayırmıyorsa. Ha, neden? Çünkü <clears throat> programlar arası geçişte ground balance tuşu biraz daha makineyi değiştiriyor.
Evet.
Ayarını biraz daha değiştiriyor.
Hı hı.
Yani programlar arası geçişte göremeyebilir.
Hı hı.
Şurada kırk bir diyor mesela. Değerli diyor bunu. <clears throat> Değersiz diyor. Değerli, değersiz, elli.
Evet. Bunun hemen zaten kola kutusunun yanında demir de vardı.
Yani burası ha.
Burası tabii.
Solda da demir var.
Yani F N F demesi çok normal. Ee, diğer taraftan D L F dedektör test etmek için kullanılan bir test yeri burası.
Şimdi <clears throat>
Hem de pulse dedektörleri deniyoruz.
şuralarda demir mi bu?
Evet, o demir işte.
Orada bir demir var hemen.
Yanında küçük demir.
Evet.
Şey demir şey çivi dediniz.
Yani e, küpümüz burada.
Evet.
Tam şurada. E, burada bir çivimiz var. Sol tarafa kaydığımız zaman çivi alacaktır muhakkak.
Ha, şurada çivi.
Evet. Çivi var orada.
Zaten ona demir diyor net bir şekilde.
Evet.
Şimdi tekrar bir daha ayar yapalım. Nerede ayar yapmıştık? Şurada. Şurası şurada.
Şura temiz bak. Mustafa, tam şurası temiz, tertemiz.
Şimdi bir daha ayar yapalım.
Tamam.
Ee, programlar arası
Yaklaş abi. Geçiş yaptığın zaman tekrar toprak ayarı.
geçiş yaptığın zaman ground balance yaptın mı e, zorlandığı yerleri bazen görüyor bazen görmüyor.
Hedefimiz yetmiş santimde küp içinde yüz beş adet para.
Onda da net görüyor değil yani. O şekilde anlaşılmasın.
Evet.
Bazen görüyor bazen görmüyor.
Evet.
Yani böyle deneme testlerinde özellikle. Ama arazide öyle deme şansın yok.
Tekrar ayar yapıyorum.
Artık kullandığın şeye göre
Tabii, tabii.
Şunlar.
derinliklerine razı olacak.
Tabii.
Ayarlar.
Kaldırırken hafif bir mırıldanma yapar.
Evet.
Çünkü e, Ground iki, filtre iki, Auto ikide kullanıyoruz.
Evet.
Auto iki ani değişken madenli şeyleri kapatmak için. Görüyor, hemen kapatır onları.
Tamam.
Görüyor, kapatır. Mesela bunu gördü. Gene ayırmıyor yani. E, numara atıyor.
Hı hı.
Aa, şimdi atadı kırk üç.
Evet.
kırk üç ama F non F demiyor.
Hı hı.
Bazen mesela ani çekince diyebilir. Mesela şu şekilde. Şu şekilde ani çekersen diyebilir. Bunun için de e, filtre ayarını düşürmek lazım.
Hı hı.
Filtre ayarını.
Evet.
Şimdi mesela e, çok fazla üzerinde şey yaptığımız için e, oto ayarında çalıştığımızdan dolayı böyle uzatır.
Evet.
Zero ile onu kesmek lazım.
Anladım.
Bu ayar çok zor bir ayardır. Yorucudur. Ama en iyisidir yani.
Evet.
En iyi ayardır.
En kullanışlı ayardır.
Otoyu da kullanmadan kullanabilir insan ama zero'ya basmak zorunda. Çünkü ayar bozar hemen.
Evet.
Şu şekilde eğer şüphelendiğiniz bir yerse bu şekilde görmeye çalışır. Ama ha, bir ihtimal yüzde yüz değil.
Bir ihtimal tabii ki bu. yüzde yüz olacak diye bir şey yok. Tabii ki.
yüzde yüz değil.
Evet.
Şimdi otoyu da kapatalım. Otoyu da kapatalım. Ee, bu şekilde sıfırlama yapan. Biraz daha zorlanacak makine.
Evet.
Zorlanacak.
Başlığı çeker misin? Bak sıfırlamıyor.
Kaldırdığında ses yapar. Ses yaptığında e, mineralden dolayı. Bu iki çok hassastır.
Hı hı.
Yani yapabilir. Toplanan aşırı mineralinden dolayı zaten ona uç seviyede ayarlamış. Onun için otoyu kullandırıyor.
Hı hı.
Kendisi de kullanıyor. Ama şu anda mesela parazit yapmadı.
Evet.
Hareket halindeyken yapabilir. Ve her şeyi görebilir.
Hedefimiz de şu an yetmiş santimde küp içinde yüz beş adet para. Küpümüz biraz kalın. Yaklaşık bir ev tipi çaydanlık büyüklüğünde.
Bak mesela e,
Hı hı.
Çaydanlık hatta.
şu anda non-fe daha hiç çıkmadı.
Küp şeklinde çaydanlık.
Evet. Bazen hiç yorum yapmaması çok daha iyi olabilir. Yanlış bir sonuç vereceğini.
Ya şimdi <clears throat> aslında bu e, problem yani. Şuraya kadar bar çıkmış artık. Bunun numarasını vali
Numara vermemesi ve değerli
Numara vermesi gerekir.
ha, numara vermesi lazım.
değersiz dememesi.
Çok nadir veriyor numarayı yani. Böyle sağdan soldan artık
Evet.
Artı yapıyoruz.
Hı hı.
ee, bu şekilde.
Yaklaşarak belki rakam verirdi.
Hmm. Çok enteresan ya.
Numara da yok. Değerli değersiz de diyemiyor.
Bazen Sins üçe aldığında e, ayırabiliyor.
Hı hı.
Mesela onu da yapalım. E, onun sebebi de iki buçuk metreye sinyal e, aşağı insin diye ayarladığımızda makinenin yakın yerlerdeki bazı şeyleri görmeyeceğini söylüyor.
Değişik. Evet, sinyal şiddetinden dolayı. Şimdi şiddeti düşürdük.
Tekrar bir şey yapayım.
Sinsi üçe aldık.
Tekrar bir.
Tekrar toprak ayarı yapıyoruz. Profesyonel kullanıcı ayarlarında.
Ama bu da yüzde yüz değil. Bu da yüzde yüz değil.
Tabii tabii. Deniyoruz sadece.
Yani bir şey söylerken garanti görüyor anlamı çıkmasın yani.
Evet.
Bazen görüyor yani. Bazen ayırıyor. Yani şaşırtıyor insanı.
Hı hı.
Mesela Sins en yüksek hassasiyet beşte. Ama üç orta ortaya işte birazcık e, dörde yakın.
Hassasiyet.
Asla beş değil ama görmeyebiliyor yani.
Hı hı.
Mesela bak şimdi biraz daha değişti ses.
Evet.
Evet, sins düşünce ses
Yani düştüğü için düştüğü
Tabii.
şiddeti de düştü.
için.
Bar neredeyse yarıdan biraz fazla. Evet, kırk santimdeki e,
Buradakine
Ona karışık diyor.
kola tenekesine karışık diyerekten kırklı numaralar veriyor
F N diyor.
genellikle genellikle non F der.
şu an.
Evet.
Evet.
Arada bir F derse bu şeydir yani e, değerliye yakındır.
Değerliye yakın.
O şekilde yorum yapılır.
Şüpheli bir sinyal diyerek
Evet.
Mesela bak genellikle non F çıkıyor bak genellikle.
değerlendirilebilir. kırk santimde kola tenekesinin
Evet.
Bazen şey çıkabilir.
arkası ezik bir
F çıkabilir.
Numaralar da bu şekilde küçük çıkarsa onlar teneke düzeylidir.
şekilde kalın. Yüzeye doğru dönük.
Evet.
Teneke. Yani o şekilde yorum yapılır.
Bir de şuradan yapsana. Şurayı. Belki farklı bir açıdan görünce farklı belki bir sonuç verebilir.
Farklı bazen olur o. Bazen çıkar.
Evet.
Sivri köşeli metaller varsa farklı açıdan farklı ayrım yapabilir.
Hedeflerimiz.
kırk üç var bak.
O şu çivi galiba şu.
Ha, evet.
Evet, yanında da küçük bir çivi var şu an sağ tarafında başlığın.
Bak arada bir kırk dört veriyor, anladın mı?
Evet.
Arada bir kırk dört veriyor.
Evet.
Değerli değer. Şu an ayarlarımız da şöyle. Sins üçte mi?
Üçte.
Evet, çok net görebiliyoruz ayarlarımızı. Çok değişik ayarlarda baktık.
Şimdi
Bakmaya devam ediyoruz. Lorenz X altı.
bir de Ground birde yapalım. Bak şimdi gördü.
Evet, şu an numara verdi.
Evet.
Ground bir gördü. Niye görüyor? Ee, Ground bir e, yüksek hassasiyet, e, orta şiddetli sinste baktığımız için bazen görür. Bak her zaman değil.
Evet.
Bazen. Burada olduğu gibi mesela. Evet. Burada olduğu gibi.
Hı hı.
Şimdi numara vermeye başladı. Ama non-F demiyor.
Hı hı.
Peki numara hangi değerlerde?
Numara e, demir değerlerinde.
Çok enteresan.
Aslında enteresan değil. Zaten Lorenz böyleydi.
Evet.
Enteresan diye bir şey yok. Lorenz böyleydi yani.
Hayır, ayrılmaması çok ilgincime gitti.
Ayrım veremiyor işte yani. Bu kadar şey yani net. Zaten söylediğimiz her her şeyin arkasında ee, gördüğü derinliklerde niye ayrım vermiyor?
Evet.
Anladın mı?
Hı hı. O kadar kaliteli algıladığı bir metalin için me-
Tabii yani.
Yani mesela bunu ayırması lazım.
ayıramıyor.
Yani no
Evet, çok da şiddetli görmesine rağmen.
Tabii. Bar tamamen yükseliyor ekranda.
Ya işte yani mükemmel.
Since, since beş yapan mükemmel diye bir şey yok zaten de.
Toprak altı muamma yani. Mükemmel diye bir şey yok. Bu tecrübe, yani kullanıcı tecrübesiyle çoğu şey alt edilebilir ama makineye tamamen güvenilirse
Mesela bak.
Evet. Zor mu diyorsun? Tamamlamadım.
artık anlayan anlamıştır.
Benzer rakamlar veriyor yine ama.
Benzer. Aynı benzer benzer.
Evet.
Pek fazla bir şey değişken.
Tabii tabii.
Bir yandan yaparsın. Değişir mi değişmez mi diye. Sağ sol yukarı aşağı bazen değişebilir.
Evet.
Zaten bunu çoğu kullanıcı bilir.
Evet, bu da kullanıcı tecrübesi, evet.
Bazen de çıkmayabilir numara.
Evet.
Yani burada makine yüzde otuz.
Acaba cihaz böyle bir hassasiyette metal algıladığı halde Fe Non Fe ayrımı yapmaması e, ne olduğunu tam anlayamadığım anlamına gelebilir.
Yani büyük ihtimalle ee, zamanı çok hızlı sinyal gidip geldiği için belki ee, ayrım yazılımı onu tutturamıyor veyahut da tam olarak hissedemiyor.
Karar veremiyor. Evet. Evet.
Bak mesela sonuna kadar çıkmasına rağmen
Şurası demir.
şu şekilde görebilir.
Şurası küp para. Şurada da alüminyumun alüminyum
Ama çok uğraşması lazım.
Evet.
kal-, alaşımlı
Yani mesela elli dedi şurada.
bir içecek tenekesi.
Hı hı.
Muhtemelen kola tenekesi veya bira tenekesi.
elli iki.
Arkadaş daha iyi biliyor Erhan Bey. Şuradaki obje yaklaşık iki aylık. iki ay önce
Yani
Evet.
gömülmüş. Buradaki de yaklaşık iki aya yakın önce
henüz daha ayırmadı bak.
Evet.
gömüldü ve e, üç defa falan yağmur yağdı üzerine.
Ayırmadı.
Zemin minerali çok neredeyse düşük denilebilir. Minerali nasıl?
Minerali aşırı düzeyde ayarlarda kullanılmıyor yani.
Toprağın. Evet.
Orta
Orta halli mineralli ama e, demir türü metaller çok fazla, atık fazla var burada.
Orta şiddette bir mineral. Evet. Kazılmış bir toprak burası. Kazılmış, gömülmüş, tuğla olmayan bir toprak.
mesela bak Lorenz'de bazen çok sürprizler oluyor. Since şu anda ikideyiz.
Evet. Aha.
Bakalım ne yapacak.
Bak Sins ikide de görmeye başladı.
Evet.
Ama ayrım yok.
Rakam veriyor.
Evet, bar yarıya kadar
Çok ilginç yani.
Hı hı.
çıkıyor. Sins düşük olduğu için. Numara veriyor kırk yedi.
Bunu ayırabiliyor.
Genelde Lorenz
F
Bunu ayırıyor.
değerleri demir.
Kola kutusunu ayırıyor.
Fakat evet şu an he, kola tenekesine verdi onu.
Hı, o kolay tehlikesi. Yani ikide de arada bir görüyor.
Evet.
Evet.
Ama ayrım işte non F yazıyor.
Ground, Ground birde, Sins ikide.
Mesela şu anda elli diyor. Şu anda elli diyor.
Peki Sins ikideyken Ground'u değiştir Mustafa.
Şey yapalım. Ground iki alalım.
Evet, değişik modlarda deniyoruz.
Ground iki. Groundlar arasında sıfır ile eski ayarına e, yani başta yaptığımız ground balance ayarına gelmiş oluruz.
Lorenz X altı.
Evet.
Fakat isteyen tekrar ground balance'a basabilir.
Ayar yapabilir.
Ama seri bir şekilde çalışmak isteyen e, bu şekilde de çalışabilir yani.
Evet, şu anki ayarlarımız Ground iki, Sins üç ve diğer değişik ayarları görüyoruz. Bunlar profesyonel kullanıcı ayarları. Bayağı bir zaman tecrübe gerektiriyor bu ayarlar. Kılavuz okuyarak elde edilen bir ayarlar değil.
Muhakkak.
Şeye mesela alüminyumu normal gene bu ayarda görüyor ama bunda Ground ikide zorlanıyor.
Evet. Evet.
Hı hı.
Evet.
Yani çok nadir görüyor. Ground ikide çok nadir görüyor. Şöyle oluyor. Ground ikide ayarladıyken, ayarlıyken cihaz Ground bire aldığımızda, şu şekilde Ground bire aldığımızda
Hedefimizin biri şu. Biri şu.
Hı hı.
biraz daha e, değişken oluyor. Yani biraz daha güçlü alıyor.
Evet.
Ama Ground birdeyken Ground ikiye aldığımızda e, Ground birin şeysi farklı olduğundan dolayı e, yani işlevsel işlevselliği farklı olduğundan dolayı biraz daha sönük oluyor.
Çalışması.
Halbuki Ground iki daha hassas.
Hı hı. Evet.
Ama Ground bir Ground ikiye geçtiğimiz zaman e, biraz makine değişiyor. Onun için tekrar Ground Balance ayarı yapabiliriz.
Arazi hakkında bir bilgi verelim.
Evet.
Temiz bir yere gelip
Temiz yerde ayar yapıyoruz. Değişik ayarlara devam. E, ayrım almak istiyoruz hedeften.
şimdi ayar yaptık. Aynı şekilde davranıyor.
Hı hı.
Since ikideyiz tabi.
Evet.
Buradakini zaten net ayırıyor da.
Hı hı.
Zaten onun normal ayırması.
Evet.
Kola tenekesi olduğu için o normal
Tabii.
Değerli değersiz diyor mu?
diyor.
Evet, değerli diyor şu an. Kola tenekesine.
Bunu artı yaparsan değişir.
Değişebilir.
Evet.
Nasıl değişir? F, non F.
Evet, yani bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Bak F dedi mesela burada.
Evet, F dedi.
Bak gene F dedi
Evet.
Evet.
kaldırırken. Şu şekilde kaldırdığımızda yazar bak. Gene F dedi.
Şu anki numaralar da zaten demir numaraları.
Demir numarası. Fakat burada e, yorumu şu şekilde yapılır. Değerli ile değersiz yan yana gelmiştir veyahut da alışımlı bir malzeme.
Alüminyuma bakıyoruz. Evet. Teneke daha doğrusu.
Alışımdan maksat işte kola kutusu gibi
Evet.
Çelik.
veya işte ne bileyim e, böyle istediğimiz kalitede bir malzeme
Saç parçası.
Değil.
e, olmadığı anlamı çıkar.
Evet.
Şu şekilde
Peki bu tenekeler paslanıyor mu? Kolay kolay paslanır mı? İki ay gibi bir sürede paslan, paslanır mı?
onu onu araştırmasını yapmadım.
Ama bir şey söyleyemeyiz.
Alüminyum olduğu için belki pas, paslanması zor ya.
Aslında e, bir dahaki videoda o hedefleri kazacağız.
Evet. Alüminyum olduğu için.
Canlı olarak göstereceğiz hedefleri de. E, kazdığımızda durumlarını da göreceğiz.
Şimdi Ground üçte bakalım. Ground üç.
Evet.
Ground üç ayarı. Bir de Ground dört ayarına bakacağız. Ground dört ayarı da çok hassastır. Mesela Ground üç hassas yok.
En hassas. En hassası mı? Ground dört.
Ground dört küçük değerli objeler içindir.
Evet.
Küçük.
Hmm, daha çok küçük, çok küçük hedefler için. Kaliteli bir ayrım alabilmek için.
Yani Ground üç Since ikide bakıyoruz.
Evet, değerli diyor.
Ee, biraz daha şeydir.
Şu an tenekeye, kutuya, içecek kutusunun
Ee, orta hassasiyettedir. Ondan dolayı şunu mesela görmekte zorlanır.
asıl hedefimiz. Evet. Şu an
Ama Since üçü aldığımızda, hatta şurada sıfırlama da yapalım. Biraz daha makine şey olsun diye.
ayarlarımız şunlar.
Çok az çok az şey yapıyor.
Evet. Kırk
Mırıldanıyor sadece. Yani e, algılayabileceği mesafede değil.
Hı.
Küçük hedefleri arayan bir e, mod olduğu için
E, yok, küçük hedefler aramıyor bu. Bu e, Ground üç, Ground üç orta hassasiyet.
öyle mi? Genel arama mı? Hmm, orta hassasiyet.
Evet.
Yani böyle e, biraz daha böyle büyük şeylere duyarlı. Mesela şunun gibi.
Az önce birebirle de baktık bu hedeflere. Ee, herhalde aynı rakamları verdi. Birebir başta da kırklı numaralar verdi.
Benzer rakamları verdi.
Onu çekemedik. Gerek duymadık. Çünkü bu kullandığı şu an Lorenz'in ayrımlı D D bobini. otuz beşlik mi bu?
otuz beş santim sanırım.
Evet.
Yani F, non F diyebilen bir başlık.
Ground dört ayarı e, küçük şeylere duyarlıdır.
Evet.
E, çok yüksek hassasiyette çalışır.
Evet, ayar.
Kolay kolay her yerde çalışmaz. Toprak biraz temiz. Sıfırlama yaparken onu hissedebilir kullanıcı.
Evet.
Ground dörtte de algılıyor fakat ayrım yok.
Evet.
Hedefimiz şu.
Ayrım yok. Zaten bu metal sesi olduğunu bunda zor anlarız.
Evet.
Tuğlaya yakın gibi. Tuğlaya yakın gibi şey yapıyor. Fakat şu şekilde yaparsanız metal olduğunu anlarız.
Hı hı.
Çünkü civ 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 demeye başlar. Ee, tuğlada biraz daha değişiktir.
Evet.
Tuğlada. Şöyle hızlı salladığınızda görüyorsa metaldir. Ayırmıyorsa ona göre artık üşenmeyip
Kazıp atmak lazım.
Şu an tavsiye ettiğin en iyi bu başlıkta derin ve ayrımlı ayar hangisi?
girişimde bulunur. En iyisi Ground ikidir. Fakat Ground ikiyi de Ground ikiyi de ee, filtre bir ve auto iki olmalı.
Birinci hedefimiz teneke kırk santimde.
Çünkü kullanımı zordur. Ee, en basit ve stabil kullanımlı Ground bir, e, Sense dört olursa beş ama dört olursa biraz daha üç veya dört olursa numara atamak da kolay olur.
Kullanıcıyı yormayan. Bir de bir o ayarda yap. Bir daha son kez bakalım.
Şimdi Ground üçteyiz.
Tavsiye ettiğin tecrübelerine dayanarak.
Ground dörtten diğer groundlara geçerken makine kendisine ee, tekrar şey yapıyor. Ee, zero tuşuyla sıfırlamanı istiyor.
Evet.
Yani bar kendi kendine aktif hale geliyor. Sanki altında metal varmış gibi. Zero tuşuna iki defa basmamız yeterli. Yani buradaki bar hareketine göre.
Evet. Hı hı.
Geleceğiz tekrar aynı yerimizde havada hava ayarını ve toprak ayarını yaparak makine normalde görür. Fakat ayrım da e, henüz geliştirilmeye müsait.
Şu an kullanıcı ayarlarının en iyisi tecrübe edilmiş bugüne kadar.
Yani bak mesela burada şu var. Ne yaptık? E, Sense üçte ve e, Ground birde ayarladık.
Hedefimiz
Şu anda Geçit yapmadığımız için ground ikiden ground bire makine biraz daha değişti.
Hı hı. Evet.
Yani hitap tarzı değişti. Zaten buradakini e, bir şey demiyoruz. Yani buradakini çok rahat görür yani.
Şimdi buradaki hedef zaten şu anki en iyi ayarlarında baktığımızda da hedef kendisini değerli değersiz demese de şüpheli bir durumda bıraktığı için üstü tıraşlanması gereken bir hedef.
Ya burası şüpheli. Yani burası şüpheli. Ama mesela bunu ground iki ground iki ground ikideyken ayarladığında ground bire geçtiğinde biraz daha değişir. Bu değişkenlik de öyle uçurum değil yani.
Evet.
Hı hı.
Uçurum bir değişkenlik değil. Yani yüzde yüz çalışan bir şey değil.
Evet.
Bazen tutuyor yani. Yani özel bir ayar değil. Şimdi ground ikideyiz.
Hı hı.
Hala mesela ayırmadı. Şuradaki çok basit zaten, onu hemen ayır. O basit.
Evet.
Ground bire ayrılıp zero tuşuna bastığımızda biraz daha işte etkiliymiş izlenim veriyor.
Evet.
Bak makine cici cici demeye başladı mesela.
Evet.
Biraz daha değiştirirse. Bak ayırdı şimdi.
Daha hassas mı oluyor?
Ha, yani biraz daha değiştiriyor yani makineyi.
Evet.
Nedense. Yani şuradakini şuradaki numaraları arada sırada gösteriyor. Ama gene ayrım yok. F ve non F çıkmıyor.
Evet.
Şuradaki normal zaten.
Evet.
İşte buradaki durum biraz daha farklı. Bir de e, Since dörtte yapalım aynısını. Ground ikide sıfırlıyoruz.
Kırmızı bir ışık çıkıyor şurada.
Kart yetersiz mi geliyor artık diyor. Bilmiyorum.
Isındı mı diyor.
Bilmiyorum, olabilir.
Cihaz ısındı diyor herhalde.
Bu ayardan sonra keselim.
Evet, videoyu çekmeye çalıştığımız cihaz bile bunaldı biraz.
Çünkü diğer büyük başlıklar çekim yapacağız. Sen algılama.
Evet. Son kez ayarımızı yapıyoruz. Lorenz X altı. Hedef yetmiş santim kalın bir çaydanlık şeklindeki küpün içinde yüz beş adet yetmişli yıllardan günümüze ait paralar.
Since dört. Ground iki.
Çeşitli nikel alaşımlı paralar.
Bar yeterli çıkmasına rağmen e, iletkenliği şey ifade edemiyor.
Hedef daha önce iki ay önce gömüldü.
Numaraya çeviremiyor.
Yaklaşık iki veya üç defa yağmur